Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte parkur oynuyoruz. Hadi gel Mert.
Geliyorum.
Uzun zamandan beri video atamıyordum.
Aa!
<laughs> Mert öldü bile. <gasps> Ben de ölüyordum. Olsun. Karakterimi öldüm arkadaşlar. Karakterimi değiştirdim. Eskiden civciv kafalıydım, sarı kafalıydım. Öyle yani. <laughs> Karakterimi değiştirdim şu şekilde. Hop.
Ay düşüyordum.
<laughs> Hop, buradan da geçelim.
Aslında burası kolay he.
Evet, çok kolay ama biz neden geçemedik?
Gerçek hayatta da olsak düşerdi ama.
Aynen. Evet tamamdır. Hadi gel devam edelim.
Uy, yürü sadece be.
Eğer düşersem hop tamamdır.
Ha. İnan bana. İnan bana. İnan bana. İnan bana. Düşüyordum.
Arkadaşlar ölüyordum.
Hop.
Tamamdır, geçtim Mert'e de gel.
Çok kolaydı burası. Hoppa.
Evet hop hop hop.
Ay burada yürüyebilirsin he.
Olsun, bir şey olmaz.
Uy.
Ben burayı daha önceden oynamıştım. Ama videosunu yayınladım mı emin değilim.
Galiba. Burada da yürüyebilirsin. Çekil lan.
Öldün mü?
Ah yo. Ölüm sesin geldiğinde şey oldu.
Aa, ben de düştüm.
<laughs> Beni bekle ama. Bekle beni.
Tamamdır. Arkadaşlar Mert gelemedi. O yüzden biraz videoyu durdurmak zorunda kaldım ve ben zaten ölmüştüm. Hemen biz devam edelim. Mert de gelecek arkamızdan arkadaşlar. Bakın Mert de orada. Evet, yeni gelen arkadaşlarımız da var şurada. Arkadaşlar bir de yeni oyunumuz Piggy oyununu açmayı düşünüyorum. Onu istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Mert'cim hadi geliyor musun?
Geliyorum şu anda pembelerdeyim.
Ba.
Bekle beni ama.
Geri gidelim arkadaşlar. Şöyle oraya bastık ya. Ha, Mert gelmiş bile.
Oo. <laughs>
Hiç geri gelmeme gerek yok.
O kafan şeyde durmuş he.
Evet gördüm. Hadi gel bakalım.
Aa niye ölüyor?
Neyse biz devam ediyoruz. Hop hop.
Çok zor ya.
Yo, o kadar zor değil aslında. Dedi ama öldü falan.
O kadar zor değil. Ay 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 ayağım kaldı ayağım.
Arkadaşlar Mert sakın bu sağ şuralardan gitme, baksana. Şuralardan gitme çünkü ölüyorsun.
Aa.
Ortadakilerden gitmen gerekiyor. Çünkü ben denedim bir kere.
Aa niye zıplamıyor? Ya zıplamadı.
Öldüm. Evet arkadaşlar devam edelim. Mert geçemedi orayı. O yüzden ben devam etmek istiyorum. Hoppa. Hop. <gasps> Ay düşüyordum. Hoppa. Hadi geçelim arkadaşlar burayı da.
Mert'cim hala gelemedin mi sen?
Geliyorum. Hep yanıyorum ya.
Bir şey olmaz. Ben de buralarda genellikle <gasps> ölüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar ben eski halime dönmek istiyorum. Sarı saça öldüm. Sarı saça dönmek istiyorum. Üstüm zaten öyleydi. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Mert'i bekleyelim madem biz de burada. Bakın bazı arkadaşlar da geliyor.
Sen devam et. Sen beni bekleme.
Hoppa. Hop, burada yürülüyor mu? Tamamdır. Arkadaşlar. Öbür arkadaş ölmüş galiba. Hop. Ay öldüm arkadaşlar. Hangi renk? Bence bu yeşil ya. Vallahi o çıktı ya. Yeşil ve su yeşili. Hop. Bakalım onlar geçebilecek mi arkadaşlar?
Heh, geliyorum ben de. Bir tane daha mı vardı?
Yeşildi. Aa! Biz de bunlara basacakmışız.
Ben de şimdi bu yeşillere geçtim Merve abla. Beklesene beni.
Yok ya, beklemeyeceğim. Şimdi video çekiyorum ya. Ah, beni en başa aldı zannettim bir an. Hop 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 ve hop. İnanmıyorum. Aradan nasıl düştüm ben?
Burada yürü.
Hop. Ay öldü önümdeki. Yazık çocuk gözümün önünde öldü. Ah! Hey, senin yüzünden ölüyordum. İyi oldu öldün. Niye?
Bana dedin, ben de öldüm de.
Niye? <laughs> Hayır hayır, sana demedim ya. Hani bunlar çekilirse belki. <gasps> Arkadaşlar ben buraya geçip hemen geleceğim. Arkadaşlar geçtim o bölümü. Birazcık uzun sürdüğü için videoyu kesmek zorunda kaldım. Çünkü gerçekten çok zordu arkadaşlar. O zaman hemen <laughs> devam edelim ilk ölmemizle beraber. Hop. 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 Hayır. Evet arkadaşlar. Aa, yine arasından kaydım ya. Orayı nasıl geçeceğimden hiçbir ufak bir fikrim yok arkadaşlar. Şöyle sıra sıra gitmeyi deneyeyim bir.
What? Durdurayım arkadaşlar ben. Arkadaşlar, şurada bir bug var. Tam şu köşede. Şuraya atladığım zaman bir bug var. Bakın, ben kıpırdatmadıkça o kendi zıplıyor. Demek ki bug var arkadaşlar. Oraya geçemediğimiz için bugünlük de videomuz bu kadar olacak. Herkesi çok seviyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.